Ön Muhasebe Eğitimi 2.1. Eğitim Koçu Fahri Eren. Ders içerikleri. Alım faturası kaydetme işlemleri. Satış faturası kaydetme işlemleri. Stok bakiye listesini görme işlemi. Stok ekstresi işlemi. Cari kartları açma işlemi. Cari hesap devirleri kayıt işlemi. Kasayı tanımlama işlemi. Banka ve banka hesabı tanımlama işlemi. Alış faturası işleme işlemi. Nakit tahsil işlemi. Nakit ödeme işlemi. 2.2.10 Alım faturası kaydetme işlemleri. Aşağıdaki resmi inceleyelim. 1. Faturalar modülünden alım faturalarına, mal alım faturasına giriniz. 2. Alım faturaları ekranında Ekle'yi tıklayınız. Şu fatura no kutusunu tıklayınız, otomatik verilen varsa siliniz, faturaya bakarak numarasını yazınız, TAB tuşuna basınız. 4. Tarihi giriniz. İrsaliye tarihi güncellenecek sorusunda tamam ı tıklayınız. 5. Cari hesap bilgilerine gelip kodu tıklayınız. HG'yi seçiniz. 6. Malzeme kodu kutusunu tıklayıp malzemeler penceresini açınız. 7. S1'i seçiniz, miktarı, fiyatını faturaya bakarak yazınız. 8. Kaydediniz. Kapatınız. 2. 2. 11. Satış faturası kaydetme işlemleri. Aşağıdaki resmi inceleyelim. A. Menü, faturalar modülünden satış faturalarına giriniz. B08, toptan satış faturası,'nı seçiniz, ekle'yi tıklayınız. C. Fiş tarihi ve belge noyu giriniz. D. Cari hesap bilgilerine geliniz, kodu tıklayıp TG'yi seçiniz. E. Malzeme kodu S1'i seçiniz. F. Miktar ve birim fiyatı faturaya bakarak yazınız. G. Kaydediniz. Aşağıdaki görseli inceleyelim. 1. Menü, faturalar modülünden satış faturalarına giriniz. I08, toptan satış faturasını seçiniz, ekle'yi tıklayınız. Fiş tarihi ve belge noyu giriniz. 4. Cari hesap bilgilerine gelip, kodu tıklayınız, TG'yi seçiniz. 5. Malzeme kodu S1'i seçiniz. 6. Miktar ve birim fiyatı faturaya bakarak yazınız. 7. Kaydediniz. Aşağıdaki görseli inceleyelim.
Bir menü, faturalar modülünden satış faturalarına giriniz. I08 toptan satış faturasını seçiniz, ekle'yi tıklayınız. Fiş tarihi ve belge no'yu giriniz. 4. Cari hesap bilgilerine gelip, kodu tıklayınız, CG'yi seçiniz. 5. Malzeme kodu S1'i seçiniz. 6. Miktar ve birim fiyatı faturaya bakarak yazınız. 7. Kaydediniz. 2. 12 Stok bakiye listesini görme işlemi. Aşağıdaki işlemleri sırasıyla yapınız. Menüyü tıklayınız. Stok modülüne giriniz. Malzemelere giriniz. Malzemelerin ana birimi, fiili stok durumu ve alım-satım bilgileri ekrana gelecektir. Ekranınızı aşağıdaki tabloya bakarak kontrol ediniz. Yanlışlık var ise düzeltiniz. Aşağıdaki resmi inceleyelim. 2. 13 Stok ekstresi işlemi. Aşağıdaki işlemleri sırasıyla yapınız. A. Menü. B. Stok modülüne giriniz. C. Dökümler E giriniz. D. Malzeme ekstrasına giriniz. E. Başlat I tıklayınız. 2. 14 Cari kartları açma işlemi. Birinci menü, cari hesap modülünden, cari hesaplar A giriniz. İkinci cari hesaplar penceresi altındasa, satıcı,'yi seçiniz, sonra ekle''yi tıklayınız. Üçüncü cari hesap kartı penceresinde koda AP yazınız, TAB tuşuna basınız. Dördüncü ünvanı, Ayvansaray Pirinç. Beşinci adres, Kemer Mevkii. 6. ilçe, İpsala, İl, Edirne, telefon, 0 284 777 77 88 yazınız. 7. Ticari bilgiler, i tıklayınız, vergi no 444 33 0000, vergi dairesi İpsala yazınız. 8. Kaydediniz. 9. Torun ticaret için, pencerede al, alıcı, yi seçiniz, tekrar yi tıklayınız, bilgileri giriniz. Kaydediniz. Kodu, TT, ünvanı, Torun Ticaret, adres, 1475. Sokno 43 Zeytinburnu, İstanbul, telefon, 0212 678 89 90 Zeytinburnu Vergi Dairesi, 222 333 0011. 10. Nezih Market'e ait bilgileri kullanarak kartını açıp kaydediniz. A. Alıcı kodu, NM, ünvanı, Nesih Market, adres, Pelikan Sokak No 5 Kanarya, İstanbul, telefon, 0212 333 44 55 Kanarya VD 856 510 0020 11. Cari hesaplar penceresini kapatınız.
Ki 2, 15 Cari hesap devirleri kayıt işlemi. Birinci menü, cari hesap modülünden, cari hesap fişlerine giriniz. İkinci pencerenin altından, açılış fişi, ni seçiniz, ekle'yi tıklayınız. Üçüncü cari hesap kodunda tıklayıp, pencereden AP'yi seçiniz. Dördüncü açıklamaya devir yazınız. Beşinci alacak, 9876 yazınız. Altıncı tekrar cari hesap kodu ile, aynı şekilde diğer kartların devir değerlerini giriniz. Yedinci kaydediniz ve kapatınız. Ki 2, 16 Kasayı tanımlama işlemi. Sevgi Gıda'nın işletmesinin bir merkez kasası olduğu düşünülürse, kasa tanımlama işlemleri aşağıdaki gibi yapılacaktır. Bir menü, kasa modülünden, kasalara giriniz. Kasa kartları penceresinde tıklayınız. 3 kodu, MK yazınız. 4 adı, merkez kasa yazınız. 3 kaydediniz ve kapatınız. Ki 2, 17, banka ve banka hesabı tanımlama işlemi. Birinci banka modülünden, bankalar ve hesaplara giriniz. İkinci banka kartları ekranında, ekle'yi tıklayınız. Üçüncü banka kartı ekranına şu bilgileri yazınız, banka kodu, gigabyte yazınız, TAB tuşuna basınız. Banka adı, Garanti Bankası yazınız, TAB tuşuna basınız. Şubesi, Mega yazınız, kaydediniz. Şimdi bu bankadaki hesabımız için bir kart açacağız. Dördüncü banka kodu üzerinde sağ tıklayınız, açılan pencereden hesapları tıklayınız. Beşinci banka hesapların penceresi açıldı. L'ye tıklayınız. Altıncı hesap kodu, VTM. Hesap adı, vadesiz ticari mevduat. Hesap no, 10201 yazınız. Kaydediniz. Kapatınız. Ki 2, 18, alış faturası işleme işlemi. Aşağıdaki görseli inceleyelim. Birinci faturalar modülünden, alım faturalarına, mal alım faturasına giriniz. İkinci alım faturaları ekranında, ekle'yi tıklayınız. Üçüncü fatura no kutusunu tıklayınız, numarayı silip, faturaya bakarak, numarasını yazınız, TAB tuşuna basınız. Dördüncü tarihi giriniz. İrsaliye tarihi güncellenecek sorusunda tamamı tıklayınız. Beşinci cari hesap bilgilerine gelip, cari hesap kodunu tıklayınız. AP'yi seçiniz. Altıncı malzeme satırında malzeme kodu kutusunu tıklayınız, malzemeler penceresini açınız. Yedinci BAP'ı seçiniz, miktarı, fiyatını faturaya bakarak yazınız. Enter'e basınız. 8. Aynı şekilde OSP'yi de giriniz. 9. Kaydediniz ve kapatınız.
Kil 2 19 Nakit tahsil işlemi. Aşağıdaki görseli inceleyelim. A. Cari hesap modülü, cari hesap fişleri penceresinden 01 nakit tahsilat I seçiniz. B. Ekle''yi tıklayınız. C. Tarihi giriniz. D. Cari hesap kodunu tıklayınız. Nezih Market'i seçiniz. E. Açıklama, hesaba mahsuben yazınız. F. Alacak kutusuna makbuz tutarını yazınız. TAB tuşuna basarak ilerleyiniz, makbuz noyu yazınız. G. Kaydediniz ve kapatınız. Kil 2 20 Nakit ödeme işlemi. Aşağıdaki görseli inceleyelim. Birinci cari hesap fişleri penceresinden nakit ödemeyi seçiniz. Tıklayınız. İkinci tarihi giriniz. Üçüncü cari hesap kodunu tıklayınız, pencereden AP'yi seçiniz. Dördüncü açıklama, ödeme yazınız. Beşinci borç kutusuna gelip, makbuz tutarını yazınız. Altıncı tab tuşuna tek tek basarak satır sonuna geliniz, makbuz numarasını yazınız. Yedinci kaydediniz. Kapatınız.